Hazreti Ayşe radıyallahu an Muaviye'ye şöyle bir mektup yazdı. Allah'ın selamı üzerine olsun. Ben Resulullah'ı şöyle buyururken işittim. İnsanlar kendisine buğz etse dahi, kim Allah rızasını ararsa, Allah da insanları vereceği sıkıntıdan onu kurtarır. Kim de Allah'ın hoşnut olmayacağı bir konuda insanların beğenisini de elde etmek isterse, Allah onu o insanların insafına terk eder.